Evet, şimdi bıçakla gelsene Ali. Bıçak konusunda şöyle yapalım. Hareket kabiliyeti üzerine konuşalım. Örneğin şu an yapacağım bloklar programınız değil, oldu mu? Aklınızda hani biz de mi bunu yapacağız diye düşünmeyin. Bıçakla bir şey yaptı Ali, saldırdı bana. Buradan alıverdi. Giriverdim ileriye doğru. Şimdi ben burada bir hareket kabiliyeti sergiledim. Ne? Ali'nin bıçağıyla çok fazla uğraşmadım. Ali'yi buraya getiren şey burada beyni. Zekası, bunu bana sokmaya çalışan şey. Yani bunu vurduğumda o burayı çok fazla düşünemiyor. Oldu mu? Çok fazla düşünemediği için burada bir boşluk oluşuyor. Bu boşlukla ancak bu bıçağı bloke edebilirim. Yani ben hep hızlı olmak zorundayım. Yani karnıma bıçağı sokmaya geldiğinde olabildiğince kaçarım. Yani harekette bir kural şey yok. Neydi? Karnıma bıçak girecek. Kaçmak zorundayım. Kaçamadığım yerde karnımı ileriye bükeceğim. Otomatik olarak kalçamı arkaya vereceğim. Yani burada mantık geçerli. Ya da dışsal bir atak yaptı. Hum, hemen kayıverdi. Hum. Tamam. Bir tutuş bile yapmıyorum. Niye? Çünkü tutuş yaptığımda birazdan anlatacağım. Çok büyük sıkıntılar ortaya çıkıyor. Oldu mu? Hemen ben darbe verme odaklıyım. Oldu mu? Yani maksimum hareket, maksimum hız, olabildiğince çok darbe rakibi ekarte edecektir. Elbette küçük kesiler alma ihtimalim var. Ölümcül bölgelerde olmadığı sürece sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama ölümcül bölgelerde olma ihtimali söz konusu olabilir. Nasıl yani? Ben buradaydım. Buradan attım. Bir an buradan vurdum. Buradan giderken Ali bir anda oradan bıçağını çekiverdi bu tarafa doğru. Direkt kesti. İşte bu ölümcül bölge oldu. Tamam mı? Ama ben buradayken vururken bir an çevirdi. Çevir. Şöyle geliver. Şuradan keseceksin. Anlatıyor muyum? Mesela bu ölümcül bir bölge değil. Tamam mı? Yani bölgenin kesilişine göre, anlattığım bölgelere göre pozisyon alırsınız. O yüzden Ali'nin ikinci bir kesi atması, ikinci bir saldırıda bulunmasına fırsat vermeden Ali'ye o anlık dikkatini dağıtacak bir darbe vermem gerekiyor ki hızlı bir şekilde onu ekarte edebileyim. Yoksa ön planda olan, şanslı olan bıçaklı olduğu için, silahlı olduğu için o hız ve maksimum darbe eşittir bir an önce ortamdan kurtuluş, tehlikeli alandan kurtuluş anlamına geliyor. Bilginiz olsun. Kolay gelsin.